Yapmaz, yapmıyor ki oğlum.
Ne yapıyorsun? Hadi lan.
Abi ya bir rovaşta at da. Herkes canlanacak. Isındır abi ısınacağına kadar. Soğuk mu? <laughs> Güneşe geçelim abi.
Umut çekil. Umut çekil. Şşş. Çekil. S S Kızılcıklı mı ne öyle bir şey.
Allah'tan Galatasaray forması falan yok.
Aynen aynen o Fener var.
Ya ne bileyim.
Ya size laf mı anlatalım, futbol mu oynayalım?
Açtı ortaya, kendi bile inanmadı be.
<laughs> Salih tek kelimeyle süper konuştu.
Ne dedi? Bu tarafta video çekiyor.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Sana ne babamın
Dayak.
Ha? Salak ya. Sol Ha geliyor geliyor geliyor.
Oo.
Oo, gel tekrar yok.
<laughs> Tekrar diyor. Hani?
Ya ben, ya ben de çekiyorum, ne var?
Abi sen de çekiyorsun da biz öyle çekebiliyoruz mu?
Çekiyoruz tabii. Salak çimene getir çekerim.
O çimen. Abi burada.
E ben burada da yaparım. Zorlasam da yaparım ben.
Abi zorlamadan çık diye yapıyor.
Salak futbol, futbol oynamış.
Bir de gol giriyor. O profesyonel oynadı.
E biliyorum işte ondan. Kesin kadro dışı kalmış. Ondan böyle. Topa üşütmüş.
Umut çekil lan. Sarı. Ozi çok kaçırıyor lan.
Salak. Tutar lan onu konuş falan.
Ben ortayı yapmışım.
Video çek.
He.
Sendeki kabiliyet odaklanıyorsun.